Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün efsane bir seri bizde de karşınızda. Ne mi? Hasar ve süspansiyon testi özlemişim abi. Gerçekten çok özlemişim bu seri. Çünkü kanalın en güzel videolarından biri olarak diyebilirim. Benim de çok hoşuma gidiyor yaparken. Bugün o serilerden biriyleyiz ve burada yeni ticarilerimiz birkaç gün, hatta bir hafta 10 gün önce birkaç kere gösterdim bu arabayı ama bugün de hasar ve süspansiyon testine sokmak nasip oldu dostlarım. Peugeot Boxer yeni büyük ağır ticari aracımız. Ay çok minnoş. Keşke içi de güzel olsaydı. Sesi bildiğiniz Transit'in aynısı. Sesini Transit'e koymaları güzel olmuş. Çünkü Transit'i böyle iyidir yani. Harbiden iyiydi. Bu da onlardan olmuş. Şöyle koyalım. Birkaç tane de araba var ama en güzelimiz bu. Bunu o yüzden en son yapacağım. Sürpriz olsun. Kal bakayım burada. İlk aracımız Toyota Corolla. Ama nasıl Corolla, bak bak. Bu modu ben dün indirdim. Tamam bak, güncellenmiş de indirdim. Eskisini de sildim, eski halini. Abi indirdiğim arabanın içini yapmayı unutmuşlar. O yüzden hızlı bir şekilde yapıp bitireceğim ve geçeceğim bir sonraki araca. Şuradan direkt geçelim. Yap bakayım şöyle. Zıplaya zıplaya çekirge. Hadi bakayım. Oy ne güzel zıpladı. Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha. Normalde ben bir seri hemen böyle yapmıyordum. Hani kısa bir süre içinde yapmıyordum. Ama bu sefer kısa bir süre içinde yaptım. Sebebi ise bilmiyorum. Valla bir anda yapasım geldi ve yaptım, ne diyeyim yani, öyle bir şey oldu. Normalde böyle her seri bir ayda bir kere en azından yapıyordum ama bunu 15 günde bir yaptım. Sebebi ise bir sürü araba geldi, yeni bir sürü mod geldi. Bunları böyle araya sıkıştırmamak için, unutmamak için hızlı bir şekilde yapayım dedim. İnşallah güzel bir destek görürüz. Evet dostum, sana diyorum, kanalıma yeni geldiysen hemen şu aşağıda abone olabilir, yan taraftan bildirimleri açabilir, bana destek olmak için güzel bir like, enfes bir yorum bırakabilirsin. Ve ilk arabayı şurada atalım. Ulan çok konuştuk ama ya bu arabada zaten bir ümidimiz yok. Tamam, bunu da hızlı bir şekilde vuralım. Bu gitsin. Diğerlerine geçelim kanka. Peugeot Boxer var ya, çok tatlı ya abi, kocaman araba. Minnoşum. Yeni minnoş demeyek de. Ulan minnoşu bunun içine koyup köyde gezdirsek mi? Köy yolları mı yapsak, ne yapsak? Peugeot Boxer'la köy yollarına daldık ağır yük. İçine ne var? Abi düşünsene, arabayı içine koymuşsun. Tamam, minnoş, bizim minnoş var ya. Sen git bakayım buradan. Sen pek zaten senden ümidim yok. Git buradan, gözükme gözüme. Şurada Mercedes kalsın. Oy bu ne? Dur lan, bağırma. Bak şu arabayı içine minnoşu koydu düşünsene. Anam çok güzel olmaz mı lan? Minnoşu bu arabanın içinde. İçerik yükleniyor. Hadi bakayım. Ve Mercedes kankam. İçi çok karanlık. Arabanın içi kapkaranlık. Sesi de çok. Biraz sesini kısayım. Hem benden kısayım hem sizden kısayım. Bu araba çünkü harbi hönkürüyor. Ama kanka bak, araba var ya, drift yapmak için <laughs> konuşturmuyor beni o derece. Sanki drift arabası. Abi baksana, böyle yanlama olmaz ya. Hemen yan vermezsin kanka. Yürü bakayım şöyle hızlı bir şekilde. Oh, süspansiyonu güzel. Süspansiyon harbi güzelmiş lan. Ulan Böyle süspansiyonu güzel arabalar. Nedense hasarları bir farklı oluyor, bir güzel oluyor, böyle tatlı oluyor değil mi kanka? Sadece şöyle uçalım bakayım şurada. Hızlı bir şekilde. Hadi göklerde kartal gibisin şarkısını oturttur buraya. Bağırma araba, bağırma. Çok bağırıyorsun. Şöyle kon bakayım. Dostlarım bu arada burada yaptığımız hasar ve süspansiyon tarzı testler tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Biz oyuna yapılan modları deniyoruz. Gerçekte bir bağlantı kurmayalım. Eğer ben burada bir arabayı dandikliyorsam bu moddan kaynaklıdır. Gerçekte bu arabalar hepsi çok kaliteli, çok güzel araçlar. Ama işte oyunda böyle yapabiliyorlar. Dur bakayım. Lan dur, motorunu çıkaracağım. Dur lan. Oğlum dur oğlum. Dur sakin ol. Oğlum motor lan, motor lan dur. Lan Berkay. <laughs> Ulan motora bak. Koskoca Mercedes'in motor. Ulan arabada sadece motor var. Hiçbir şey koymamışlar. O nasıl iş lan? Arabanın bir soğutma falan da mı yok? Sadece motor. Vay arkadaş sen şu Mercedes'e bak ya. Agam yürü bakayım. Uç bakayım. Oy nasıl pat çekti. Hadi lan dayıoğlu yapıştır. Severiz. Ya gerçekten bu seriyi seviyorum ya. Abi gerçekten bu seri harbiden çok seviyorum. Ne bileyim bir insana baksana kanka. Bir koyuyorsun öyle araba orta kapıya kadar böyle göçüyor falan. Ne bileyim böyle bir şey ya. Hani böyle canın sıkılır gidersin böyle bir yerde gezersin veya bir sahil köşesine gidersin bir çay içersin ya. O derece. Terapi tadında. Dayıcım sen uç bakayım şuradan. Motorun bir yere gitsin sen başka bir yere geç. Aha. Kanka yeni arabam bak yeni indirdim ve anlatabiliyor muyum? Kapıları açılan. Dur rengini değiştim. Rengini değiştirsek daha belli olur. Rengini hop kırmızı yapayım. Nasıl? Çok iyi değil mi? İç döşemeleri falan. Abi iç arkaya bak. Çok iyisin lan. Bak bak göstergelerdeki ışıklar falan. Ya adam yapmış ya. Her şeyini yapmış adam ya. Yemin ederim var ya. Böyle kaliteli botlar gelince bir farklı oluyorum ya. Bak öndeki ışıklara bak. Sarı yanıyor falan. Ne bileyim. Çok güzel mod. Bakayım yanlar mı? Dur şöyle bir önce debriyajı verelim. Hadi bakayım. BMW ne bu? E31 miydi? Öyle bir şeydi. Ver bakayım yanı. Yapıştır. Bununla bir drift kazaları mı yapsak? Ne zaman drift kazaları yapmıyoruz ama. Abi bun. <laughs> Daha güzel yanlıyor lan harbiden. Ya ben şeyde böyle yanlayabiliyorum. Tamam mı? Burada klavyeyle yanlayabiliyorum. Direksiyonu alıyorum elime. Ulan bir drift yapayım diyorum. Direksiyonla yapamıyorum abi ya. Klavyeyle daha rahat oluyor. Ben anlamadım ki nasıl rahat olabiliyor. Direksiyonu istediğimiz açıyı kendimiz veriyoruz sözde ama ne bileyim. Klavyede yapamıyorum. Ay direksiyonda yapamıyorum. Beceremiyorum. Olur olur öyle şeyler. Yapıştır bakayım daha yolu. Kaç? 90 basıyor. Hadi 100 bastı. 100 de bastı. Yaparsın. Uç bakayım. Şöyle güzel bir hasar da al, tamam mı? Sen böyle sen de ama bu çok yavaş geldi lan bununla. Bu hızlı gelmedi ki. Dur bakayım ne olacak.
Taklatma. Düzel bakayım. Yandan. Aferin. Aferin. Gider mi? Gider. Yürüyende sorun var mı? Yok. Bu halde bile yanlar. Arabanın pert olması önemli değil. Bakın araba yanlıyor mu? Yanlıyor. İşte BMW böyle bir araba. BMW varsa yanlarsın kanka. Ulan harbiden güzel yanlıyor lan. Neyse drift videosu değil bu. Fazla yanlamayalım. Gidelim şu duvara vurak. Yürü bakayım dayıoğlu. Lan Berkay. <laughs> La bugün karşıma bir tane YouTube'da video geldi. İzlemedim bugüne kadar. Bugün denk geldi. Biraz küfürlü olmasaydı anlatırdım ama çok küfürlü ya. Keşke küfürsüz olsaydı var ya. Aşırı küfürlü bir video. Bize yakışmaz dedim. Bu yüzden anlatmıyorum. Geç bakayım. Arabanın paramparça ettik mi? Ettik. Gidiyor mu? Gitmiyor. Yürüyende de sıkıntı var. Olsun. Can sağ olsun. Biz bu arabayı bu haliyle sevdik. <laughs> Ne haliyle? Böyle pert sevdik işte ya. Ama bir şey diyeceğim. Camların kırılma animasyonu falan çok iyi değil mi? Baksana. Çok tatlı lan. Kapıların falan kırılma animasyonu falan çok iyi. Döşemeler gitti ya arabanın. Ufak tefek işleri var tabi. Az kadro. Bu video gelirken bana böyle bir 50-60 kilo yetmez. 2-3 ton macun al gel. Tamam mı? Sen anladın beni. Hadi bakayım. Dostlar. Aha bu da yeni modlardan. 3.18 ES miydi? I ne? Dur bakayım. i5 ES. Bu ne bilmiyorum. Bu arabayı gerçekten hiç görmedim ama içi güzel. Hoşuma gitti baksana. İçi harbiden güzel. Ufak tefek detayları var. Mesela el freni falan çalışması güzel. Güzel. İçin çalışması da güzel. Saat çalışıyor mu? Saat çalışmıyor. Lan bunun içi niye bu kadar karanlık ya? Şunun içini gündüz lan. Şu içi az biraz daha gündüz olsaydı bunda şey yapardık ya. Bizim bu otoban map'i var ya, makas yeni yaptığımız, bu geçen Focus'la yaptığımız map. Onda bir yapardık da işte olmuyor. Dur bakayım bu yanlar mı? Bu yanlamıyor mesela bak. Ha. Yanlıyor. Yok lan yanlıyormuş. Bu da yanlıyor. Yürü bak. Zıpla. Hoppa. Bir daha. Hadi. Hadi yavrum. 3 kere, 5 kere, 6 kere zıplaya zıplaya git bakayım. Hadi bakayım. Oh mis. <laughs> Kalite. Yürü. Yürü dayıoğlu. Yapıştır dayıoğlu. 90. 100. Ya bugünkü arabalar biraz yavaş kaldı ya. Vallahi hiçbiri. Aha. Yok yok bu iyi işte. Göklerde kartlar gibi. Ulan dikine kondu araba. Bak arkadan. <laughs> Sedan BMW'yi hatchback yapmak. İşte bizim farkımız bu. Hatchback de bak gidiyor mu? Gidiyor. Bir kasa BMW yaptık. Bu bir aralar sedandı. Ama bildiğiniz şey oldu. Hoppa. Oha. Motorun kalitesine bak lan. Motor çok iyi. Ya böyle kaliteli motor görünce çok hoşuma gidiyor. Geç. Bu arada Modland sitesinde indirdim hepsini. İndirmek isteyen varsa Modland sitesine gidip indirebilirler kanka. En üst sıralarda görürsünüz zaten. Bazıları çok altlarda kaldı. Mesela bu arabayı aslında ben yeni indirmedim.
Bu arabayı çok önce indirmişim. Arada kalmış, unutmuşum, gitmiş böyle. O yüzden atayım dedim, bunu da ben yapayım dedim. Bu ta bu BMW zamanlarında kalma ama bak mod bozulmamış da yani. Harbiden kaliteli mod oldu belli oluyor. Uy ne güzel konu. Minnoş gibi vurdu la böyle, geldi dokundu. Minnoş da sarı ya, bu da sarı sarı takılmış böyle. Olamaz olamaz, kesinlikle olamaz. Bakayım şöyle. İçine kadar girdi. Önde kalsak direksiyon bize gelirmiş. O yüzden abicim araba, dur bakayım arkada bir şey var mı? Ulan şurada tüp mü olsa var ya. Çok güzel olmaz mı abi? Tüpü böyle ne diyeyim. Tüp patlatsa falan. Tüpüne tüküreyim derim sonra. <laughs> Ne espri ama çok kötü ya. Kendimden utandım. Geri gel. Kötü espri yapınca ben. Geç. Eclipse. Mitsubishi miydi bu? Neydi lan? Sen hangi araba markanısın lan sen? Ama içinde roll cage falan var. Bu neden yapayım bilmiyorum. Bunu bir arkadaşım sürekli istiyordu. Bu arabanın gerçekten el freni sağda mı? Bilen var mı? Bak şu el freni neden sağda? Burada olması gerekmiyor mu ya? Bunun ne işi var sağda ya? Çözemedim onu ama araba güzel yani. Harbiden kaliteli arabası. Yürü bakayım, dur bakayım şöyle bir gazlayayım. Oy yan kaldırıyor. Bu araba güzel hasar almaz ama bu hızlı gider mesela. Bu belki şeye gidebilir. Göklerde katlar gibisin. NASA'ya yollayabiliriz bu arabayı. Sen bir NASA'ya gitsene bakayım ne olacak. Dayı oğlum. Hadi bakayım. Şöyle zıplaya zıplaya. Her şey parçalandı. Dur yenileyeceğim. Bu hızlı bir araba. Bu yüzden NASA'ya gönderebiliriz bunu bence. İnşallah. Yürü bakayım. Ulan ben sesi unuttum lan. Oha işte NASA. NASA nedir? Mesela NASA'yı bilmeyen için ufak bir hatırlatayım. NASA bizim has kadro bilir. Bilmeyen için ufak bir örnek vereyim. Bu seride en uzağa giden veya en yukarı giden arabayı biz NASA diyoruz. Öyle. Şöyle yapıştır bakayım. Dört teker üstüne kondu araba kendinden geçti. Dayıcım dur. Düz dur. Koçum dur. Şöyle dur bakayım. Bir tane lastiğin yok ama yürüyende sıkıntı da yok. Yok sıkıntı var yürüyene, dönmüyor araba. Sol teker dönmeye çalışıyor. Niyet ediyor en azından. Niyet önemli beyler. Niyet önemli. Sol teker niyetini burada boş geçmeyelim. Adam dönmeye çalışıyor. Yürü bak. Duvara vur. Yürü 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 yürü. Hızlı. Yapıştır da yolu. 120, 130, 140, 150, 160. Eğer güzel bir destek görürse. Önü gitti lan arabanın. Arkası gitti pardon burada. Spoiler ve arka bagajı buraya gitti. Vay arkada araba. Aha tüp var. <laughs> Dost bir aralar ne olsa biz bunu piknik tüpü olarak kullanırız kanka. Sen dertme etme. O iş bende. Piknik tüpü olarak halledeceğim ben bunu. Bende bir aparat var tamam. Bunları tüpleri böyle büyük tüpleri alıyorsun, bildiğin mangala takıyorsun. Dışarıdan mangal gibi gözüküyor. Ama alttan tüple yani. Ulan var ya neydi be. <laughs> Ben onu hatta birkaç kere bizim arkadaşları trollemiştim.
Hıp hızlı bir şekilde yaktım öyle mangal, tamam mı? Adamlar hiç fark etmiyorlar. Mangal sanıyorlar ama alttan tüp yakıyor. Üstüne kömür falan koyuyorsam alttan tüp yapıyor. Çaktım aramızda. Yine eğer izlerlerse bu videoyu bir daha bana mangal yaptırmazlar. Yandık lan, ben niye bunu söyledim ki? <laughs> Neyse hayırlısı. Beko'yu şu an izlemezsin bu videoyu. <laughs> Şöyle gideyim bakayım şöyle yanlayarak. Elantra. Bunu kim istiyordu ya? Bunu sürekli bir arkadaş istiyordu. Al yaptım en sonunda. Bayağı istedi ama. Bayağı uzun bir süredir istiyordu. Bugüne kısmetmiş. Zıpla bakayım. Oha. Süspansiyon çok iyi. Beyler süspansiyon harbiden iyi. Biraz fazla iyi ama. Bu ne lan? Çok güzel gitti. Yürü dayı oğlu. 90. 100. Hadi güzel bir hasar al. Sırt üstü düşsene lan. Ulan araba düşsüne dua etmiyoruz da. Bir de şey veriyoruz böyle artık. Neydi onun adı? Menü sunuyoruz. Sırt üstü düş. Normal düş. Neydi o? Ne diyorlar buna ya? Sipariş veriyoruz. Oh. Sırt üstü bir düşmüş kadar. Ana arabanın altını gördün mü? Oha dur dur. Arabanın altı çok kaliteli lan. Ya bak bazı araba içi kaliteli, bazılarının altı kaliteli. Bu altı kaliteli, içi kaliteli olsun, altın önemli. Oy cam kırma detayı kes. Bütün kapıların camları kırıldı abi. Çok bunda motor şeymiş yapılı. Bak eğer bir modcu yani şu motoru yapıyorsa kanka o modcu iyidir. Helal olsun alır bizden. Helal olsun dayı. Yürü bak şimdi şöyle yapıştır. Hızlan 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 yak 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 lastik yak lastik yak. <laughs> Gene saçlarım uzadı ya. Gidip saçımı kestireyim bir ya. Vay arkadaş. Bu arada dünkü komik anlar nasıldı? Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir dostum. Çünkü ben onun şu anda şeylerini izlemedim. Durumunu en son bakmadım. Ben en son vallahi yalan değil. En son ne yaptı, ne durumda. Bakmayı unuttum lan. Ben normalde videoları böyle çekmeden önce bir önceki günde çektiğim videoların böyle bir şeyini izliyorum. Böyle ne yapılmış diye bir bakıyorum. Hani nasıl olmuş diye. Ulan ona bakmayı unuttuk lan harbiden. Vay arkadaş. Şöyle gidelim. Eğer o videoya git buradan gidip selam verirseniz de eyvallah deriz yani. Buradan oraya da gidenler olur elbet. Bilmeyenler vardır belki. Bir de bu aralar mesela bizim bildirimler sıkıntı diye. Ne canlı yayın bildirimi gidiyor, ne video bildirimi gidiyor. Ya video bildirimi gitmediği için de bakıyorum böyle kanalda bayağı bir izlenmeler de düşmüş. Diyorum ki bildirimlerden kaynaklı diye. Eğer bu dakikaya kadar izliyorsanız kadrom bir desteğini gösterirsen sevinirim. Çünkü bayağıdır bir destekte azaltma var, azalma var. Haberin olsun, yapıştır kanka. Geç. Aha Nissan. Neydi bu, Patrol mu ne? Dur ya susadım, bir su içip geleyim kankam. Bu arabayı koydum ama bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Bu güzel bir araba değil. İçinde böyle hala şeyler var, hataları var. Ama koydum, yapayım dedim. Aradan çıksın. Ya geç bakayım. Hızlı bir şekilde Peugeot'un Boxer modeline gitmek istiyorum. Zıplaya zıplaya gitti. Yüksek araba olmanın faydaları kanka. Hiçbir şekilde süspansiyonda hasar almıyorsun. Dön lan, dön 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 dön. Allah. Neyse sen de böyle uç. Zaten sevmediğim için şöyle pek de önemli değil. Ama kaliteli mod. Of.
Sevmediğimiz modlar neden bu kadar güzel? Aha, lastikler bizi terk etti. 3 lastik de ayrı yöne gidiyor bak. Bu buraya, bu oraya, o oraya. Siz sağa, ben selamete bak. Bu işte kral lastik burada kanka bak. Görüyor musun? Kötü gün dostu. İyilerin adamı. Kötülerin düşmanı. Kanka lastik. <laughs> Vay arkadaş. Bütün hepsi gitti, bu kaldı. Bunun da kendine hayrı. Dur bakayım, diferansiyeli falan kilitlesek. Aha gidiyor. Vallahi götürüyor. Size ihtiyacım yokmuş benim. Belki olduğum yerde dönüyor olabilirim ama kimse bize Oni Moni Tokyo yapma demesin. Oni Moni Tokyo. Oni Oni. Oğlum bu arabanın arka koltukları nerede? Arka koltukları modcu evine götürmüş. Bize ön koltukları bırakmış. Allah razı olsun. Önünü bırakmayan modcular da var. Neyse, yapacak bir şey yok. Arka koltuksuz devam edeceğiz yolumuza. Oy ne güzel vurdum lan öyle. Vallahi efsane vurdum ya. Eğer bu seri harbiden güzel bir destek gelirse bugünkü videoya hasar ve süspansiyon testleri ayda bir kere değil de 15 günde bir kere yapabilirim. Bu sizin elinizde dostlar. Yani like atmak önemli burada. Araba bu hale aldı. Arabanın alt şasisi de kaliteliymiş. Araba nasıl aldı lan? Neyse geç ya. Vallahi ben şu an deli gibi ticariye geçmek istiyorum. Ticari sevgimi bilmeyen yoktur yani. Ticari candır bizde. Bunu da geçen gün Mete ile falan bir offroad yapmıştık. Hatırlarsanız orada kullanmıştım bunu zaten. Ama süspansiyonu yapmamıştık. Bunu da aradan çıkartalım şöyle. Uç bakayım dayı oğlum. Bunu hatta ben birkaç tane videoda kullandım. Tek bunda da değil. Bunu çok videoda kullandım lan. Geçen gün Çılgın Bayır'da da kullanmıştım değil mi? Aynen. Bu ara bunu çok kullanıyorum ben. Seni neden bu kadar kullanıyorum lan ben bu aralar? Neyse hızlı bir şekilde yapalım. Daha Peugeot bekliyor. Yürü bakayım. Ya Range Rover SUV olarak ama kocaman araba ama. Abi oyun da olsa araba hızlı be. Ne bileyim bu Range Rover SUV'ları o. Arkası ne güzel oldu be. He ne diyorsun? Abi arabanın spoiler takmış gibi duruyor ama bir farklı duruyor. Araba çalışmıyor bu arada beyler. Arkası böyle yukarı doğru bak, adamlar düşünceli ya. Şuradaki oturan adam kafasını rahat rahat camdan çıkarsın diye arkayı kaldırmışlar. Daha ne olsun. İşte kalite böyle bir şey. Geç dayı oğlum. Hızlı bir şekilde yapıştır bakayım. Aa, logpad yapayım lan bunda, dur bakayım logpad yapayım. Hiç bugün logpad yapmadık. Logpad'i de unutmayalım yani değil mi? O da bizim adetlerimizdendir. Bir de bununla logpad yapalım. Yürü bakayım dayı oğlum. 50. Bu hızlı vursun biraz yani. Logpad yakışır. Zaten Peugeot'la yapamayız. Logpad'i kendine ayırıyor. Abi araba kaç basabilecek ki? Bari bununla yapalım. Bu iyi gidiyor çünkü. İyi gidiyor lan harbiden. Şakayla makayla başlar bu işler 180 ile bu duvarı bize mi işler? Of, <laughs> arka lastikler ön lastiklere buluşma teklif etmiş ve buluştular orta yolda. Orta kapıda. <laughs> Millet orta köyde buluşur, bunlar orta kapıda buluşur. Ya işte öyle bir şey. Kaliteli arabanın hali bir başka. Geç hızlı bir şekilde. Ve sabahtan beri dört gözle beklediğim araba. Kalite, ticari. Ay benim canım benim, ciğerim benim. Bir de yanlıyor ya, şuna bak. Bak şimdi yanlıyor, bak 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 bak.
Sen büyüdüğünde drift mi atıyorsun lan? Kendine hayrın yok senin. <laughs> Yürü bakayım. Minnoş. Oh zıplaya zıplaya. Mis mis şuna bak ne güzel gidiyor ya işte ya. Of ön teker ön tampon gitti. Yakışır yakışır. Devam çek kanki. <laughs> Hızlı bir şekilde git bakayım. Lan bu 50 ile bile çıkamayacak oraya. İnsan şu bayırı çıkarken geri geri gelmez ya. O korkum var. Araba dişleri araba çıkamıyormuş yükleyen. Hadi bakayım çıktı çıktı. Bakayım hasar nasıl? İnşallah hasar da güzeldir. Böyle güzel bir şekilde kon bakayım. Bak herkes şu an seni izliyor. Oy aman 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 aman. Arka farlar yerinden çıktı. Arabanın kalitesi bu kadar işte. Kalitesiz mod aslında. Görüyorsunuz içi falan böyle boş. Keşke gönül isterdi şu koltukları falan da güzel olsa ama araba bu kadar gidiyor mu? Sonuçta yürüyende sıkıntı yok. Hala yürüyebiliyor. İşte kalite budur. Araba bu halde bile gidebiliyorsa kalitedir. <laughs> Yürü bakayım dayı oğlu. Son kez şu duvara vuralım. Çok sıcak oldu ya. Lan vantilatör kendine hayrı yok ya bu vantilatörün. Beni üflüyor. Beni üflüyor. Bana üfleyecek sözde. Ulan kendine hayrı olmadığı vantilatörle vuruş yapıyoruz ya. Yürü bak. Aa yanlışına vurduk. Neyse seni de buraya bırak bak. Tam ortadan. Boom. Oh. Yalnız bu güzelmiş be hasarı. Vallahi Peugeot'un hasarı güzelmiş, severiz. Arabanın hiçbir yerini tutamıyoruz. Orta kapısı açılıyor mu? Açmıyor. Git lan buradan. <laughs> Buna bir ağır yük yapayım ben ya. Buna ağır yük gider. Bizim bu transit falan yaptığım dağ yolları var ya. Orada bir ağır yük iyi gider buna. Hallederiz biz bunu. Evet dostlar videomuz bu kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz belirtmeyi, yani like atmayı. Videoyu beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda yazmayı. Eğer kanalıma yeni geldiysen abone olmayı ve videolardan haberdar olmak istiyorsan da bildirimleri açmayı unutma kankam. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Baş tacısın. Kralsın. Hadi bak görüşürüz.